Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Emine. Bugün yine suç dosyası serimizin devam videosuyla karşınızdayım. Çok garip bir olaydan bahsedeceğim. Ben bu olayı ilk keşfettiğimde gerçekten çok şaşırdım. Çünkü telefondaki bir uygulamayla çözülen bir olay. Telefondaki bir uygulama sayesinde resmen kurbanın kendisinin çözdüğü bir dava bu. Eğer bu tarz olaylara ilginiz varsa ve bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Yanındaki çan işaretine tıklarsanız bildirimleri de açmış olursunuz. Dava önerilerinde bulunmak istiyorsanız da beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Benimle oradan birebir iletişime geçebilirsiniz. Bu video hiçbir şekilde kurbanlara, suçlara veya onların ailelerine zarar vermek amaçlı yapılmamıştır. Eğer bu tarz olaylardan etkileniyorsanız lütfen bu videoyu izlemeyin. Daha eğlenceli içeriklerimin olduğu ikinci kanalımı takip edebilir. Oradaki videolarımı izleyebilirsiniz. Orada her hafta bir vlog paylaşmaya karar verdim. Ee, oradaki içeriklerimi izleyebilirsiniz. Beni daha çok tanımak isterseniz. Bu dava Michigan'ın Armada isimli bir köyünde geçiyor. Armada denen bu yer aslında gerçekten böyle bildiğimiz köy gibi. Yani o kadar küçük bir yer ki, o kadar az nüfuslu bir yer ki yani herkes birbirini tanır. Ve bu köy herkesin mutlu yaşadığı, birbirine güvendiği, yani herkesin kendi halinde olduğu bir yerde. En son bir suç olarak sayılabilecek suç bin dokuz yüz yetmişli yıllarda işlenilmişti burada. Aslında öyle güvenli bir yerdi ki Armada, sadece iki tane full time çalışan polis vardı ki bu beni gerçekten çok şaşırtıyor. iki bin on altı tarihinde Armada'da iki tane full time sözleşmeli polis memuru vardı. Diğer on polis memuru yarı zamanlı part time olarak çalışıyordu. Yani o derece güvenli ve suç oranı düşük bir yerdi. April Dawn Millsap'ten bahsetmek istiyorum size. Kendisi iki Ocak iki bin tarihinde doğdu. E, Armada'da yaşıyordu. Annesi Jennifer ve üvey babası David ile birlikte yaşıyordu. April daha çok böyle tanımadığı insanlara utangaç, böyle birazcık daha içe kapanık birisiydi ama tanıdığı insanlara karşı çok samimi, çok sevecen, saygılı birisiydi. Okuldaki dersleri iyiydi. Austin isimli, Austin, Austin isimli bir erkek arkadaşı vardı ve yaklaşık bir buçuk yıldır sevgililerdi. April bilgisayar oyunlarını çok seviyordu. Bilgisayarla uğraşmayı çok seviyordu. Boş vakitlerinde çoğu zaman genellikle bilgisayarda oyunlar oynuyordu. Yazı yazma konusunda da gerçekten çok iyiydi April. Yani böyle kısa hikayeler yazmayı çok seviyordu ve çok da güzel kısa hikayeler yazıyordu. Ama gelecek mesleği olarak yazarlıktan ziyade veterinerliği seçti. Yani veteriner olmak istedi. April hayvanları çok seviyordu ve kendisinin de Penny isimli bir köpeği vardı. Penny'yi April nereye giderse peşinde getiriyordu. Yani April nereye? Penny oraya. İkili her gün yürüyüş yapıyorlardı ama April her zaman, her gittikleri zaman yürüyüş yollarını değiştiriyordu. Farklı farklı yerlere götürüyordu Penny'yi. Ve yirmi dört Temmuz iki bin on dört tarihinde April Penny ile yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Normalde April'ın bir kuralı vardı. Yani kural da demeyeyim de bir alışkanlığı vardı. April hava kararmadan önce mutlaka eve ulaşırdı. Hani bizdeki söz vardır ya, hava kararmadan önce evde ol diye.
April de her zaman böyle birisiydi. Yani kendisine dayatılmış bir kural yoktu. Ailesi hava kararmadan önce evde olmalısın gibi bir kural koymamıştı ona. Ama bu April'ın kendi karakteriydi, kendi huyuydu. Tabii ki de yolda karşılaştığı arkadaşları olabilir, belki muhabbete, sohbete dalmış olabilirdi. Yani geç kalma payı da olabilirdi. Sonuçta ona dayatılmış bir şey yoktu ama o gün April eve gelmedi. Hava kararmasına rağmen evde değildi. Dediğim gibi April belki de arkadaşıyla karşılaşmıştı, belki de bir lafa dalmıştı, bir şeyle oldu, hani Penny ile uğraşıyordu, yani bir şey oldu, onun dikkatini dağıttı ve bir şekilde geç kalmış olabilirdi diye düşündü annesi. Bu yüzden öncelikle April'a çok fazla sıkmamak için öncelikle bir mesaj attı. April mesajı okumayınca annesi April'ı aradı ama arayınca direkt telefon meşgule düştü. Telefon aradığı anda meşgule düştü ve bunun üzerine tekrar aradı. Tekrar aradı, tekrar aradı ve maalesef ki April telefonlarına cevap vermiyordu. Direkt meşgule atıyordu. Telefon bir şekilde kapalıydı, ya şarjı bitmişti ya da telefon kapanmıştı. Bu yüzden annesi garip bir şeyler olduğunun farkına varınca polislere haber verdi ve akşam saat dokuzda polisleri aradı. Polisler eve geldiklerinde Jennifer'a hani April'ı genel bir şekilde sordular. Genel bir sorgulama yaptılar. Hani April nasıl birisiydi, işte sevmediği birisi var mıydı, yaşı, kıyafeti, o gün ne giymişti. Sadece genel dediğim gibi bir sorgulama yaptılar ve annesi April'ın erkek arkadaşı Austin'den bahsetti ve bunun üzerine polis ekipleri Austin'e, Austin ile iletişime geçtiler. Onu da sorguladılar. Austin, April'la buluşmadıklarını ama April'dan aldığı son mesajın onu birazcık endişelendirdiğini söyledi. Bu mesaj Austin'in telefonuna saat yedi buçukta gelmişti. Yani polis ekipleri eve gelmeden iki buçuk saat önce April Austin'e mesaj atmıştı ve bu mesajda sanırım az kalsın kaçırılıyordum yazıyordu. Bu mesajdan sonra artık bu dava, April'ın davası bir kayıp davasından ziyade daha ciddi bir dava haline döndü. Tabii ki de kayıp davaları da ciddidir ama bu çok daha farklı bir seviyedeydi. Çünkü kurban kendisini tehlikede hissediyordu. Erkek arkadaşına attığı mesajda kaçırılacağını söylediği için kendini tehlikede hissediyordu. Bu yüzden de polis ekipleri direkt polis merkezine geri dönerek araştırmalara başladılar. Çünkü olabildiğince hızlı davranmaları gerekiyordu. Kaçırılma davası olabilirdi ellerindeki. Ve polis merkezine dokuz yüz on birden bir arama geldi.
nine one one.
Yeah, we just, I'm fairly certain we just found a body along the uh, mountain bike trail.
Bir adam ve eşi bir yürüyüş yolunda bisiklet sürüyorlardı ve bisikletlerini sürerken garip bir şekilde sahipsiz bir köpek onlara doğru yaklaştı. Köpek bu ikiliye yaklaştığında, hani bu sokak köpeği değildi, gayet bakımlı bir köpekti ve çok fazla stresli görünüyordu. Çok Garip davranıyordu. Normal bir köpek gibi davranmıyordu ve garip bir şekilde o iki kişiyi, bisikletli iki kişiyi ormanın içine doğru götürmeye çalışıyordu. Yani onları bir yöne doğru götürmeye çalışıyordu ve bu ikili bu köpeği takip etmeyi tercih ettiler. Onları bir bedene, cansız bir bedene yönlendirdi. Ve bu maalesef ki o sıralar on dört yaşında olan April Millsap'in cansız bedeniydi. April bulunduğunda şortu aşağıya çekilmiş ve tişörtü de yırtılmış ve aşağıya çekilmiş bir şekilde. Yani April bulunduğunda yarı çıplak bir şekilde bulundu. Ama otopsi raporunda April'ın vücudunda cinsel saldırı kalıntıları yoktu. Yani April cinsel saldırıya uğramamıştı. Ama genellikle işte kurban yarı çıplak veya çıplak bulunduğunda akla ilk gelen şey cinsel saldırı olur. O an o saldırıyı gerçekleştiremedi, dikkati dağıldı ve yapmadan gitti diye düşünüldü. Yürüyüş yolunun yanındaki ormanlık alanda bulundu dediğim gibi April ve April bulunduğunda kafa tarafında çok fazla kan vardı. Gerçekten en büyük hasarı kafasından almıştı. Ki zaten annesi sonrasında onu onaylamak için gördüğünde kafasının neredeyse simsiyah ve mavimsi olduğunu söyledi. April bulunduğunda göğsünde ve boynunda ayakkabı izleri vardı. April'ın vücudunda kırk sekiz ayrı darbe vardı ki e, hayatını sonlandıran darbe künt e, darbeydi. Yani kafasına aldığı künt travmaydı. Bunun yanı sıra April'ın boynunda boğulma izleri de vardı. Yani birçok şekilde saldırmıştı ona saldırganı. Takdir edersiniz ki davaya bu noktada F B I dahil oldu. Çünkü dediğim gibi Armada yani o kadar küçük bir yer ki iki tane full time polis var. Yıllardır böyle bir şeyle ilgilenmemişler. Böyle ciddi bir dosyayı incelemeleri onlar için hiç kolay değil. Bu yürüyüş yolunda bulunan, o gün yürüyüş yolunda bulunan herkesi sorguya almaya çalıştılar ellerinden geldiğince. Birisi garip bir şeye şahit olduğunu söyledi. yirmilerinde olan adamın böyle beyaz bir arabaya, van deniliyor. Acaba bizde de van deniliyor mu? Onu pek bilmiyorum ama hani böyle camsız, penceresiz, ben fotoğrafını bulursam koyarım buraya, böyle daha büyük arabalar olur ya. Onlara böyle hızlı bir şekilde, stresli bir şekilde atlayıp oradan uzaklaştıklarını söyledi bu adam. Ve polisler de bu vanı ve bu iki adamı bulmak için her şeyi yaptı ve buldular da, ama sonucunda bu ikilinin bu davayla ilgisi olmadığını öğrendiler. Memurlar çok fazla kişiyi sorguladılar, çok fazla ipucu aradılar. Her yere yani o kadar çok fazla ipucu geliyordu ki bunları da araştırmaları gerekiyordu. Ve en sonunda polis memurları kendilerince teorik bir olay örgüsünü ortaya attılar. Evet, bu cümleyi düzgün kurabildim.
Evet. April, Penny ile birlikte bu yürüyüş yolunda yürüyüşünü yapıyordu. Her şey gayet normaldi. Ve kendisine nazaran daha yaşlı bir adam onun yanına gelerek kendisine katılması için onu ikna etmeye çalıştı. Ve April da onu reddedince adamdan birazcık daha uzaklaşıp ilerleyince erkek arkadaşına o aman tanrım az kalsın biraz önce kaçırılıyordum mesajını attı. Bu mesajı atıp birazcık daha yürüyünce bu adam tekrar April'a yaklaştı ve April'a tekrar kendisine katılmaya ikna etmeye çalışınca kendisi bir daha reddedince bu adam daha çok sinirlenerek April'ın kafasını öncelikle bir vurduktan sonra onu alıp ormanlık tarafa götürüp onun orada hayatını sonlandırdı diye bir teori ortaya attı polisler. Telefonundan giden mesaj ve evden çıktığı saate de bakılırsa April'ın başına bu olay büyük ihtimal altı buçuk veya altı kırk beş civarında gelmişti. Bunlar sadece bir tahmin, sadece tahminen söylenilen şeyler. Hatta teknolojiye gerçekten bayılıyorum. Austin'in telefonuna gelen bu mesaj, yani April'dan gelen bu mesajın G P S kayıtlarını kontrol ettikten sonra bu yürüyüş yolunun spesifik bir alanını keşfettiler. Yani April'ın direkt nereden bu mesajı gönderdiğini öğrendiler. Ve bu yüzden de o gün, o saatlerde spesifik alanda bulunan insanlara gelip polise e, ifade vermeleri için medyaya bir haber verdiler. Ve şansa o gün orada olan birisi genç bir kızın yanında da birazcık daha yaşlı bir adamın çok böyle yakın bir şekilde ilerlediklerini gördüğünü söyledi. Ve bu adamın mavi bir motosikleti vardı. Polis tamam işte harika, bugün şurada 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 mavi motosiklet kullanan bir adam gördünüz mü diye haber yapalım. Kesin bize net bir bilgi gelir dediler ve bunun haberini yaptılar ama maalesef ki mavi motosikletli yaşlı bir adam bilgisi hiçbir şekilde polise gelmedi. April'ın hayatını kaybetmesinden ortalama iki hafta sonra April'ın hayatını kaybettiği bölgeden bir ila iki mil uzaklıkta bir yerde April'ın telefonunu buldular. Ve dedektifler bu telefonu açtıklarında fark ettiler ki April'ın telefonunda Fitness Tracking App vardı. Fitness Tracking App de e, telefonların içinde olan bu adım sayar app'leri var ya, hani neredesiniz haritanın üzerinde G P S'iniz açık olur, ne kadar adım atmışsınız, neredesiniz diye böyle kayıt eder kaç adım attığınızı. Öyle bir uygulama açıktı. Yani o sıra April o yürüyüşü yaparken bu uygulama da onun adımlarını sayıyordu. Bu da demek oluyordu ki dedektifler April'ın o gün hangi bölgede, hangi saatte, nerede olduğunu tamamen bilebileceklerdi. April, Austin'e bu mesajı attığı saatle denkleştirildiğinde büyük ihtimal April bu mesajı attıktan hemen sonra bayağı bir hızlandı. Yani direkt koşmaya başladı ve evinin olduğu yöne koşmaya başladı. Ya büyük ihtimal saldırganından kaçmak için o tarafa doğru koşuyordu ve birdenbire telefon durdu.
Aslında durmadı. Telefon olduğu yerde böyle gidip geliyordu. Sanki böyle küçük bir alan içerisinde bir boğuşma yaşanıyordu saldırganıyla. Birkaç dakika boyunca bu boğuşma yaşandıktan sonra April'ın telefonu tekrar hareket etmeye başladı ve bedeninin bulunduğu yere doğru ilerliyordu. Ama bu ilerleme hızı saatte yirmi mildi. Yani motorlu bir araçla ilerliyordu. Ve bu yolda normal bir araç süremeyeceğinize göre bu motorlu araç büyük ihtimal motosikletti. Ve bu yüzden de polisler, dedektifler bu mavi motosikletli adamı şüpheli olarak, baş şüpheli olarak belirlediler. Bununla birlikte Armada'nın neredeyse bütün giriş ve çıkışlarına polis ekipleri yerleştirdiler ve giren çıkan herkese mavi motosikleti olan birisini tanıyıp tanımadıklarını sordular. Ve bir kadın polis ekiplerine komşusunun mavi bir motosikleti olduğunu söyledi ve hep bu motosikletle gidiyordu her yere. Ama son zamanlarda bu mavi motosiklet ortalıkta yoktu. Ve polis tabii ki de bu motosikletin sahibini öğrenerek onların bulunduğu eve gittiler. Bu motosikletin sahibi bir baba ve oğuldu. İkisinin de ismi James Van Callis'ti. İkisinin de ismi. Babanın da ismi James Van Callis, oğlunun da ismi James Van Callis. Yani ego, narsisizm, neyse. Ama ben bu e, davada baba ve oğul olarak bahsedeceğim. Baba altmış altı yaşındaydı ve oğluyla birlikte yaşıyordu. Oğlunun da kendisinin üç yaşında bir oğlu vardı ve bir sevgilisi vardı. Hepsi birlikte bir evde yaşıyorlardı. Polislerin tabii ki de ilk yaptıkları şey sisteme girerek bu baba ve oğlun suç geçmişini kontrol etmekti. Ve ikisinin de suç geçmişi vardı. otuz iki yaşındaki oğlun suç geçmişinde işte yasaklı madde kullanımı, bazı hırsızlık suçları işlediği kaydı vardı ama babanın, altmış altı yaşındaki babanın on üç yaşından küçük çocuklara karşı bir cinsel suç işlemişti ve bunun üzerine bir cinsel suç kaydı vardı bu altmış altı yaşındaki babanın. Bunun ardından ekipler evlerine giderek bir arama yaptılar ve aramaların sonucunda evde yasaklı madde buldular. Ve ellerine geçen bu fırsatla birlikte babayı ve oğlu yasaklı evlerinde yasaklı madde bulundurmaktan tutukladılar. Suçlulara April'ın davası ile ilgili tutun, tutuklandıklarını ya da April'ın davası ile ilgili şüpheli olduklarını söylemediler. Çünkü panikleyip ne bileyim farklı senaryo uydurup olayın içinden çıkmak isteyebilirlerdi. Bu yüzden de öncelikle onları yasaklı madde bulundurma suçundan tutukladıklarını söylediler. Baba ve oğul hapisteyken e, polis memurları şüphelilerin evini ve onların komşularını olabildiğince sorgulamaya başladılar. Ve komşuların söylediklerine göre bu mavi motosiklet bu olay yaşanana kadar ortalıktaydı. Ama son zamanlarda özellikle bu olay yaşandıktan sonra bu motosiklet birdenbire ortadan kaybolmuştu. Dediğim gibi ekipler evi de aramışlardı. Evde böyle garip bir şey bulamadılar. Sadece e, motosiklet aksesuarları vardı. Yani kask, eldiven, o tarz şeyler vardı. İkilinin D N A örnekleri alındı. Olay yerindeki D N A kalıntılarıyla eşleştirilmeye çalıştı ama bir eşleştirilme gerçekleştirilemedi. Şöyle bir şey eklemek istiyorum. Bu mavi motosiklet evet ikisinin de ikisininmiş gibi görünüyordu ama özellikle oğlun, yani mavi motosiklet oğula aitti ve bu yüzden de polisler oğlun tamamen baş şüpheli olduğuna karar verdiler. Yani babadan ziyade oğul bu suçu işlemişti. Çünkü dediğim gibi motosiklet oğula aitti. Ekipler tekrar bu ikili baba ve oğlun evinde bir arama yapmaya karar verdiler ama bu, bu sefer spesifik olarak bir ayakkabı araması yapıyorlardı. Hatırlarsanız April'in boynunda ve göğsünde ayakkabı izi bulunmuştu ve bu ayakkabı izleri Nike Jordan'a aitti. Ama evde Nike Jordan ayakkabısını bulamadılar tabii ki de, yani, yani hiçbir yerde ayakkabı yoktu. Yalnız çok gariptir ki oğlun telefonunu incelerken telefonda çekilen bir videoda kendi ayaklarını çektiği bir bölüm vardı ve bu ayakkabılar Jordan'dı. Bununla birlikte polis ekipleri yeterince şüphelendikleri için e, oğlun internet geçmişini incelemeye karar verdiler ve fark ettiler ki genç kızlarla ilgili çok fazla garip aramalar yapmıştı. Ve April'ın yaşındaki genç kızlar diyorum yani resmen çocuklar, kız çocuklarıyla ilgili aramalar yapıyordu. Ortada oluşan çok fazla şüphe var, şüpheleniyorsunuz ama polislerin ellerini çabuk tutmaları gerekiyordu. Çünkü ellerinde elle tutulur bir kanıt yoktu. Çok fazla el dedim biliyorum ama çok böyle bir elle tutulur somut bir kanıtları yoktu. Bu yüzden yine de James Vancalis'i hapiste tutabilmek için kendisini April Millsap'ın hayatını sonlandırma suçundan tutukladılar. Ama James bir adım öndeydi açıkçası bu davada. Çünkü birincisi bu yasaklı maddeler, evlerinde bulunan yasaklı maddeler James'e ait değil babasına aitti ve yine de James'i tutukladılar. İki kere, hatta ikiden fazla hiç sorgulamadan evlerine girdiler, aradılar ve evi tamamen dağınık bir şekilde bıraktılar. Ki yaşlı babası, altmış altı yaşındaki babası eve gidip tekrar o evi temizlemek zorunda kaldı. Yani polis memurları, ekipler James'i sevmiyordu ve bunu bilerek James'i suçladılar. Yani tamamen onu suçlamak istedikleri için suçladılar. En büyük örnek D N A örneği. D N A eşleşmesi yoktu olay yeriyle. Var D N A exchange diye bir şey var. Şunu şöyle anlatabilirim. Motosiklet kullandığınızda motor aksesuarları takıyorsunuz. Eldiven takıyorsunuz, deri ceket takıyorsunuz ve yani her yeriniz kapalı bir şekilde oluyor. Ve bu yüzden de D N A'sını olay yerinde bırakmamış olabilir. Çünkü zaten eldiveni var. Yani April'ı ne kadar tutarsa tutsun, olay yerine ne kadar değerse değsin, kendi bir kalıntısını bırakmadığı için D N A örneği de bırakmayacak demektir. Polisler saldırı silahının bir kask olduğunu düşünüyorlar. James'in savunma ekibi şöyle bir teori de ortaya attı. Hani eğer ki April'ı direkt böyle kaçırıyor, motosikletle birlikte kaçırıyor olsaydı neden yerde lastik izi yoktu? Bu şekilde bir teori ortaya attılar. Ya bu da gerçek olmayabilir, gerçek de olabilir, pek emin değiliz. April'ın savunma ekibi bir şahit getirdi mahkemeye ve bu kişi James'in sevgilisiydi. Crystal kendi çocuklarının annesiydi ve James'e karşı ifade vermek için mahkemeye katıldı. O gün, olayın yaşandığı gün gece saat üç civarlarında James eve geldi ve eve geldiğinde antibakteriyel jel ile kaskını ve ayakkabılarını falan temizlemeye başladı. Birincisi, gecenin üçünde kask temizlemezsin. İkincisi, gecenin üçünde kaskını antibakteriyel jelle temizlemezsin. En kötü ıslak mendille bir silersin geçersin yani en kötü. Crystal'ın mahkemede verdiği ifadeye geri dönersek, evlerinin ilk arandığı gün, polisler tarafından ilk arandığı gün James Crystal'ı bir köşeye çekerek ben batırdım, ne olursa olsun yanımda olman lazım, bana söz ver gibi bir şey söyledi. Crystal da bir anlam veremedi yani neden, ne, ne batırmış olabilirsin ki, yani eğer suçlu değilsen zaten bir şey yoktur ortada diye düşündü ve bunun üzerine James, eğer ki sana o gün hangi ayakkabıyı giydiğimi sorarlarsa K-Swiss model giydiğimi söyle polislere dedi. Ama Crystal o gün James'in çok net bir şekilde Jordan ayakkabılar giydiğini hatırlıyordu. Burada bir şeyin olduğu, garip bir şeyin olduğu bariz bir şekilde ortadaydı ve bunun üzerine Crystal, James'in sürekli yanında taşıdığı sırt çantasını kontrol etme kararına vardı. Çantayı açtığında çantadan bir kapşonlu çıktı. Ve bu kapşonlu etrafı full çamurla doluydu, çamurlu bir şekildeydi ve kapşonun üzerinde böyle nasıl söyleyeyim bayağı bir yumak bir şeklinde saç vardı. Bu saç Crystal'a ait değildi. Sonrasında yapılan incelemelerde fark edildi ki bu April'ın saçıydı. Bu olaydan sonra James Van Callis, April Dawn Millsap'in hayatını bilinçli sonlandırmaktan suçlu bulundu ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme sırasında bu cezaya çarptırıldıktan sonra cezaevine gönderilen James'in annesi, "James biz seni çok seviyoruz" gibi bir şey söyledi. James kapıdan çıkarken mahkemede gerçekten Gerçekten sinir krizi sebebi. James'in o gün giydiği varsayılan Jordan'lar hala bulunamadı. Hiçbir şekilde bulunamadı. Robot resimden bahsetmek istiyorum. James'in bir tane, yani şüphelinin bir tane robot resmi çizildi. Yani o gün orada olan Şüpheliyi gördüğünü iddia eden kişiler tarafından ve James'le robot resim arasında çok büyük fark var. İşte bir tıraş olur, bir sakal bırakır, saçını keser, saçını uzatır, bir şekilde değiştirebilir bunu diye düşünülüyor. Maalesef ki şüpheler var ama en büyük kanıt zaten çantasından çıkan kapşonu ve kapşonun üzerinde bulunan o saçlar. Rastgele olmuş bir şey olamaz. Bu net bir şekilde James'in yaptığını gösterir. Ama bazıları şey diyor, hatta özellikle James ve ailesi James'i, yani polis ekibi bilerek James'i e, suçladı diye düşünüyorlar. Çünkü April küçük bir çocuk, böyle bir kasabada işte başına böyle bir şey geldi ve polis ekibi, F B I falan da olayı direkt kapatmak istediği için suçlu olarak James Vancalis'i gördüler ve onun üzerinden ilerlediler diye düşünülüyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Siz benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarda bekliyor olacağım. Hepinizi çok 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 seviyorum. Eğer bu tarz olaylara devam etmemi istiyorsanız, bu tarz olayları dinlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram hesabım da buralarda bir yerlerde olacak. Bana dava önerilerinde bulunabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.